Hazreti Ali, Abdülkadir Geylani Hazretleri gibi pek çok İslam büyüğünün duaları. Özel cildi ve büyük cevşen eklenmiş haliyle son baskı. Otomatik ödeme talimatıyla abone olan herkese hediye. Sakın kaçırmayın.
Derin serinliğin ekonomik yolu Uğur Inverter klimalar. Çevre dostu, tasarruflu, sağlıklı. Çok uygun koşullarda. Dahası Uğur kalitesiyle.
Sevgili izleyicilerimiz, duayı konuşmaya devam ediyoruz. İnşallah bugün bu programın neticesinde daha çok dua eden, daha sık dua eden, hatta duada ısrarcı olan kullardan bir kul olma yolunda bir azim içerisine gireriz diyorum.
İnşallah, inşallah.
Hocam şimdi epey bir soru var ama hani netleşsin diye. Dua için özel zamanlar var mı? Efendimiz belli anlara özel atıflarda bulunuyor mu? Hani şu şu zamanlarda dua edin diye. Bir de duası kabul olacak böyle farklı farklı insan sınıfları tasvir ediliyor. Bunun arkasından o konuya girelim. Ama önce hayatımızın içerisinde, günlük akışın içerisinde işte sabahtan tekrar sabaha kadar hangi zaman dilimleri içerisinde insanlar daha çok dua etmeliler? Elbette ki ihtiyaca binaen ihtiyaç duyduğumuzda dua ediyoruz ama peşinde kovalamamız gereken anlarımız var mı? Onun dışında mübarek gün ve gecelerle ilgili o günlerde yapılacak dualarla ilgili de tavsiye ve telkinlerde bulunulduğunu biliyoruz. Onlar nelerdir? Bunlarla ilgili malumat bekliyoruz hocam.
Şimdi Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellemin ifade ettiği bir kısım doğrular var dua ile ilgili. Şimdi onlardan bir tanesi, kulun Allah'a en yakın olduğu an secde anıdır. Öyleyse secdede çok dua edin buyuruyor sallallahu aleyhi ve sellem.
Bunun uygulamasını bir anlatır mısınız hocam?
Uygulaması şu, rüküye, secdeye kapandık. Tek başımıza namaz kılarken daha çok bu olur. Kulun Allah'a en yakın olduğu an işte o secde anı.
Şimdi orada Subhane Rabbiyel Ala dedik.
Orada 3 defa diyoruz, 3 defa diyoruz, 5 defa deriz, 7 defa deriz, 9 defa deriz, 11 defa deriz, 13 defa deriz, 15 defa deriz. Bu bizim kendimiz yalnız başımıza namaz kılarken ne kadar uzatırsak, orada ne kadar durursak o kadar çok Allah'a yakın oluyoruz demektir. Ama bu duada alnını oradan kaldırmıyorsun ama cebine de haramın yolunu kapatmıyorsun. Cebine de haram akmaya devam ediyor. Midene de haram akmaya devam ediyor ise istediğin kadar sen o secdede yat, onun hiçbir kıymeti yok. Ezan okunurken ezanla kamet arasında yapılan dua reddolunmaz buyuruyor Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem. Onun için saygıdeğer seyircilerimiz, vakit ezanları okunur iken Ezanla kamet arası dediği bir zaman dilimi var. Nedir o? Ezan biter, camide cemaat sünnet kılmaya başlar. Diyelim öğle namazı. Müezzin efendinin minareden gelip cemaati kaldırıp sünnet kılıncaya kadar 5-10 dakikalık bir zaman dilimidir o. 10 dakika sonra müezzin efendi kamete başlar, milleti farza kaldırır. İşte ezanla kamet arası bu. Ezanla kamet arasında yapılan dualar reddolunmaz buyuruyor Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem. Dolayısıyla o saatlerde o duayı sık yapmak lazım. Şimdi iftar anında, değil mi? İftar anında. Allahümme leke sumtu ve bike amentu ve aleyke tevekkeltu ve ala rızkike eftartu ve savmel gad min şehri Ramazan. Bu Peygamber sallallahu aleyhi ve sellemin tavsiye ettiği bir iftar duasıdır. Ha, bunu ben bilmiyorum ya, ne yapacağım? Sen bilmiyor musun? Bilmiyorsun. Aç elini semaya, gönlünü Mevla'ya. O sofranın başında ne istiyorsan onu anlat. Şöyle bir rivayet vardır Gürkan Bey. Ben Muzaffer Ozak Hoca'dan, Allah mekanını cennet etsin onun, ondan dinlemiş idim.
Amin.
Hazreti Musa, Ya Rabbi ben sizi görmek istiyorum diyor. Hazreti Musa. Diyor ki ya Musa sen beni göremeyeceksin. Ancak ahir zamanda benim peygamberimin ümmeti, son peygamberimin ümmeti iftar seninle benim aramda diyor. Şu anda 70 bin perde var. Onun için beni göremeyeceksin ama ahir zaman peygamberinin ümmetine ben Ramazan orucunu farz kılacağım. Onlar Ramazan orucunu sabahtan akşama kadar tutup da akşam iftar sofrasına oturdukları zaman seninle benim aramdaki bu 70 bin perde kalkacak. Ben onları göreceğim, onlar beni görecekler diyor. Yani dünyada mümkün mü bu? Bu dünyada mümkün değil ama o bir sırrı ifade ediyor. O bir sırrı. Yani bu perde kalkacak. Şimdi siz sabahtan akşama kadar efendim hiçbir şey yememişsiniz, içmemişsiniz. İşte dünkü sıcaklığı gördük değil mi? Benim arabada 38 yazdığını gördüm. Daha sonra 40 yazdığını gördüm ben arabada dün. Şimdi 40 derece, 42 derece efendim sıcakta oruç tutan Müslüman oturuyor 5 dakika 10 dakika kala iftar sofrasının başına. Su orada bana diyor ki gel beni iç. Ama elimi uzatamıyorum. Niye? Hangi urganla, hangi iple bağlanmışım ki elimi uzatamıyorum? İşte o iman, iman, iman. O iman benim elimi suya uzattırmıyor. Hazreti Ali kerramallahu veçhe böyle iftar sofrası hazırlıyor. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem, sahabenin ileri gelenleri orada. Hazreti Ali kendine göre zaten fazla bir şey de yok işte, böyle süslemeye çalışırken 5 dakika falan var. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem ye ya Ali diyor, ye. O ye deyince Hazreti Ali başlıyor yemeye.
Dişleri gözükecek kadar gülüyor da diyor ki ya Ali ezan okunmadı ki niye yiyorsun sen bunu? Diyor ki ya Resulallah sen sahibi şeriatsın. Orucu getirdin, tutun orucu dedin, biz tuttuk. Şimdi de bana ye dedin. Sen ye dediğin için ben de yiyorum diyor. Şimdi bu bir iftar sofrasının başında Peygamber sallallahu aleyhi ve sellemin bir şakasıdır. Şimdi elimiz suya uzanmıyorsa hiç kimse bizi zorlamıyor. İçimizdeki iman diyor ki sen bu sofranın başında şu anda çok mübarek bir zaman dilimindesin. İşte bu zaman diliminde dilin neye dönüyorsa, aklın neye çalışıyor ise, neyi düşünüyor isen onu iste diyor. İste ki vereyim. İste ki vereyim. Hani meşhur bir şeydir o.
Evet.
Dilenci ayrılacak, yamaklarını ayıracak. Demiş ki oğlum son nasihatım olsun size. Nerede olursanız olun, kimin huzurunda bulunursanız bulunun, hangi zamanda olursa olsun isteyeceksiniz deyince ver öyleyse demiş. Ha, şimdi ver öyleysenin şeyindeyiz biz. Orucu tuttun, iftara yaklaştı. İftardan 10 dakika, 15 dakika önce sofraya oturup sofrada beklemenin sevap olduğunu, faziletli olduğunu bütün kitaplarımız anlatır. Onun için de mümkün olduğu nispette hanımlarımız sofrayı 15-20 dakika önceden hazırlarlar. Ondan sonra kendileri de gelir, maharetlidir hanımlarımız bizim. Otururlar, o hazırladıkları sofrayı seyrederler. Onu seyreder iken hane halkı da o sofranın başındadır. Ama neyi bekliyor o hane halkı? Allah Teala 2,5-3 milyar insana emir veriyor. Emir komuta onun elinde. Emir veriyor. Yiyeceksiniz diyor. Ezan Allahu Ekber dediği gibi herkes o sofranın başında. Tutacaksınız diyor. Herkes o sofradan kalkıyor. Emir tek yerden geliyor. O emrin tek yerden geldiğini bilen Müslüman, bülûğ çağına erdiği andan itibaren hayatını o düzen içerisinde götürür ise, duam kabul olmuyor diye şikayet etmez, edemez, etmesi mümkün değil.
Hocam ya affınıza sığınıyorum.
Evet.
Bir geri geleceğim ben.
Geri gel. <laughs>
Benim çözmek istediğim bir şey zihnimde.
Evet.
Secdeye kapandık.
Hı.
Secdenin yapılması gereken tesbihini de yaptık. Subhane Rabbiyal Ala dedik.
Tamam. Dedik.
Şimdi secdedeyiz.
Evet.
Şimdi burada yapacağımız dua. Kendi başımızdayken.
Burada mezheplerin ihtilafı var. Ben o konuya girmiyorum bunu. Mezheplerin ihtilafı var. Şimdi kunut diye bir dua var mesela.
Evet.
Şafii'de, Maliki'de, Hanbeli'de ayrı ayrı. Hanefi'de öyle bir şey yok. Ama bu işte mezhep imamlarının anlayışları, izahları filan. Oraya girmiyoruz.
Biraz farklı orada. Oraya gel.
Tabii o bir farklıdır. O fark değil.
Şimdi biz normalde namazımızı bitirdikten sonra namazımızın sevabını artıracağına inanarak bir tesbihat yapıyoruz.
Heh.
Tesbih çekiyoruz.
Tesbih, yani tesbih çekiyoruz, tesbihat yapıyoruz, tesbih çekiyoruz. Tesbihin arkasından, yani Subhanallah, Elhamdülillah ve Allahu Ekber dedikten sonra tesbihin arkasından ve dua ediyoruz. Şimdi benim gelenekselleşmiş, devamlı yaptığımız yerlere ait duaları sorgulamak için soruyorum.
Anlıyorum.
Demek ki ibadet saatinin hemen arkasından yapılan dualarda da bir makbuliyet var ki diyorum orada, ya da camide hep beraber bir araya gelmişken toplu dua ile ilgili bir tavsiye olduğu için midir yani?
Evet. Şimdi Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah, Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah dediniz mi? Namaz bitti. Sizin çektiğiniz tesbih, yaptığınız dua hepsi namazın dışında olan ama namazdaki eksiklerimizi telafi etme gayreti içinde olduğumuz şeylerdir.
Eyvallah.
Şimdi niye 33 defa Subhanallah, 33 defa Elhamdülillah, 33 defa Allahu Ekber deriz? Efendim işte dişi ağrımış da sevgilisinden dolayı işte dişlerini oturmuş da doktorun önüne de işte hepsini birden... Yok öyle bir şey ya. Bu 33 defa Subhanallah, 33 defa Elhamdülillah, 33 defa Allahu Ekber demek Peygamber sallallahu aleyhi ve sellemin bir tavsiyesidir. Riyazus Salihin kitabında bu hadis geçer. Sahabenin fakirleri geliyorlar Peygamber sallallahu aleyhi ve selleme. Aldılar götürdüler ya Muhammed, aldılar götürdüler, böyle sık sık tekrar ediyorlar. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem soruyor, neyi aldılar götürdüler? Ya Resulallah, zenginler zekat verdiler, zenginler hayır yaptılar, zenginler hasenatta bulundular. Sevapların tamamını aldılar götürdüler, bize bir şey kalmadı. Deyince fakir ya, bir şey yok. O zaman diyor ki Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem, ben size öyle bir şey tavsiye edeyim ki siz onu yaptığınız zaman hem o zenginler kadar sevap kazanırsınız hem de onları ileriye geçersiniz. Nedir o ya Resulallah deyince, her namazın sonunda 33 defa Subhanallah, 33 defa Elhamdülillah, 33 defa Allahu Ekber deyin buyuruyor Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem. Ama burada bir ikaz görevi yapmak durumundayım ben. Her yerde söylüyorum. Şimdi şu tesbih. Subhanallah, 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 Elhamdülillah, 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 Allahu Ekber, Allahu Ekber, Allahu Ekber. Bunun çekilişi bu. Ama bizim camilerimizin %98'inde böyle gider. Elhamdülillah. Bu ibadet değil bu. Bu dua da değil. Eğer söylüyorsanız Allahu Ekber, Allahu Ekber, Allahu Ekber, Allahu Ekber. Subhanallah, Subhanallah. Seni tesbih ediyorum ya Rabbi. Seni büyüklüyorum ya Rabbi demek dururken efendim lafızları birbirine karıştırarak alelacele çektiğin tesbihin Müslümana hiçbir faydası yok.
Tabii ki burada önemli olan bir de şöyle bir şey var. Yani bidat-ı hasene diyoruz bunlara. Yani bunlar sonradan sayıları karıştırmamız için ortaya çıkmış çok güzel şeyler. Şimdi insanlar Sanki şu tesbihteki boncukları parmaklarından 33 defa geçirmeyi tesbih sayıyorlar. Halbuki önemli olan o lafzın, oradaki tesbihin söylenmesidir. Subhanallah denmesidir.
Tabii bütün mesele o zaten.
Yoksa parmakla boncuğu oradan 33 defa geçirmenin
Bu kolaylaştırmadır. Yani tabii kolay.
elbette ki, elbette ki parmakların boğumlarıyla sayarlar.
İşte şu parmaklarımız tabii canım parmak boğumları. Bak şimdi 3, 6, 9, 12, 14. Ama 3 yaparsan 15.
15. Bir defa daha yaparsan 30,
İkinci defa daha dönersen 30. Bir de şunları yeniden çekersen 33.
33.
Bitti. Ama şu bir kolaylıktır.
Eyvallah.
Ama ne diyorlar biliyor musun Batılılar? Türkler çok tesbih çektikleri için çok atik tetik çekiyorlar diyor. Bak, çok tesbih çektikleri için tetik çekmede de mahirdirler çünkü tesbih onları oraya hazırlıyor diyor.
Aa.
Tabii o oradan bir şey buluyor adamcağız. <laughs> Şimdi bizim insanlarımız demezler mi? Efendim tavuk suyu içer Allah'a bakar. Allah nerede? Allah yukarıda mı ki baksın? Hayır. Tavuk zaten ağzına suyu aldığı zaman başını kaldırmazsa zaten su aşağı gitmez ki.
Yutamaz. Yutamaz.
Ama bizim milletimiz orada bir mana yakalıyor kendine göre. Diyor ki Allah yücelerdedir. Öyleyse tavuk ağzına suyu aldığı zaman yukarıya bakar. Yani Allah'a bakar. Allah'a bakmıyor o. Ama ben onu öyle değerlendiriyorum. Ben onu. Şimdi namazdan sonraki tesbihte, namazdan sonraki duada, geçen bir defa daha söyledik. Ramazan boyunca da et-tekraru ahsen velevkâne 180 diye bir kaide vardır Araplarda. Efendim bir şey güzelse 180 defa tekrar etsen de güzeldir diyor. Şimdi biz güzel olan şeyleri tekrar etmek durumundayız. Biz Allah Teala'ya dua ediyoruz, yalvarıyoruz, yakarıyoruz ve aczimizi ortaya koyuyoruz. Aczimizi. Nice insanda var ki enaniyetinden, kibirinden yanına varılmıyor. Firavun mu olmak istiyorsun yoksa Hazreti Musa mı olmak istiyorsun azizim? Firavun olmak istiyor isen dünyada epey Firavun var. Ama Hazreti Musa olmak istiyor isen eğer o zaman boynunu kıracaksın. Huzura duracaksın, elini açacaksın, aczini itiraf edeceksin. Hani o ilk gün bir şey okudum Mevlana'dan. Acibtü limen taazzama nefsehu fakat harace min mahrecel bevli merrateyn diyor. Hayret ederim o insana ki iki idrar yolundan meydana geldiği halde kibirlenir, gururlanır, caka satar, Allah tanımaz, peygamber bilmez filan. Şimdi o bir damla su nedir? Bir damla su şu pantolonunuza düştüğü zaman, elbisenize düştüğü zaman elbisenizi necis yapıyor, pis yapıyor ve o elbiseden onu yıkamadan namaz kılamıyorsunuz.
Necis.
Ama şimdi Gürkan Bey çok alelade bir kumaşı